What's

dostluk anlaşmasının 100. yıl dönümünü idrak edeceğiz. 2024 senesini de ortak kültür yılı olarak kutlayacağız. Ekonomik ve ticari münasebetlerimiz giderek güçleniyor. Ticaret hacmimiz geçtiğimiz sene 3,5 milyar dolara ulaştı. 6 milyar dolarlık müşterek hedefimizi yakalamak amacıyla atılacak adımları değerlendirdik. NATO müttefikleri olarak savunma sanayi işbirliğimizin geliştirilmesinin önemi üzerinde durduk. Sayın Cumhurbaşkanı ile ayrıca güncel bölgesel ve küresel meseleler hakkında da fikir teatisinde bulunduk. Macaristan'ın Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerindeki olumlu gündemin ilerletilmesine matuf desteğini artırarak sürdürmesini bekliyoruz. Rusya Ukrayna savaşı şüphesiz gündemimizdeki yerini aldı. Savaşın başladığı ilk günden itibaren diyalogun tesis edilmesi için büyük çaba sarf ediyor. Diplomatik girişimlerimizi kararlılıkla yürütüyoruz. Macaristan'ın da bu anlayışta olmasından memnuniyet duyuyoruz. Bu arada malum şu an itibariyle TANAP'tan Macaristan'a doğalgaz verilmesi konusunda da biz Azerbaycan'la birlikte her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu da gerek Sayın Orban'a gerekse Cumhurbaşkanımıza ifade ettim ve bu konuda da biz kararlılıkla hedefimize yürüyoruz ve Sözlerime son verirken de dost Macar halkına şahsım ve milletim adına en kalbi selamlarımı iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. İstişarelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. szeretném megköszönni a meghívást és örülök hogy és én már elnökként találkozhatom ismét Erdogan elnök úrral, akivel már többször volt alkalmunk korábban személyesen is találkozni. A mai megbeszélésünk az egy igen megrázó videó felvételnek a közös megtekintésével kezdődött, ugyanis elnök úr mutatott nekünk egy összeállítást a földrengés borzalmairól. Így visszanézve is megrendült szívvel ültünk ott a teremben, és azt tudom megerősíteni most is elnök úrnak, hogy a magyar emberek a törökökkel vannak ebben a nehéz helyzetben is. Van egy olyan mondás, hogy bajban ismerkszik meg a jó barát. Mi magyarok a bajban is ott voltunk a törökök mellett. Nem csak akkor, amikor könnyebb időszak van, állunk ott egymás oldalán, hanem akkor is, hogyha igazán nagy a baj, és akkor is, hogyha ez a baj váratlanul érkezik. A magyarokat megdöbbentette, megrendítette a törökországi borzalmas földrengés. És én itt nem csak Magyarország elnökeként szeretném a magyarok együttérzését tolmácsolni, hanem édesanyaként is szeretném biztosítani önöket arról, hogy mélyen átérezzük a veszteségüket, a fájdalmukat, és amiben tudunk, segítettünk az első perctől, és itt leszünk a következő időszakban is, és segítünk a török embereknek, hogy átvészeljék ezt a rendkívül nehéz időszakot. Hogyha belegondolunk abba, hogy egy Magyarország területénél nagyobb területű részt érintett ez a földrengés, akkor talán el tudjuk képzelni azt, hogy micsoda veszteség, micsoda pusztul érkezik. A magyarokat megdöbbentette, megrendítette a törökországi borzalmas földrengés, és én itt nem csak földrengésnek a következtében. Büszkék vagyunk részben azokra a mentőcsapatokra, akik az első perctől itt voltak és segítettek a mentésben. Köszönjük, hogy most is itt vannak a képviselőik. Köszönjük azoknak, akik az életjel mentőcsoportot képviselik, illetve hóp kutyának is, akinek a neve reménységet jelent. Ő is részt vett a mentésben személyesen, és köszönjük, hogy sok ember sok család köszönheti az életét, a jövőjét, vagy akár azt a bizonyosságot, hogy már nem jönnek haza a szeretteik, annak, hogy önök ilyen módon helytáltak és itt voltak az első perctől saját életüket sem féltve, illetve veszélyeztetve. Nem csak így segítettünk, hanem a magyar emberek példátlan összefogásról tettek tanúbizonságot. Most, amikor Magyarországon sem olyan könnyű a gazdasági helyzet, akkor, amikor már több mint egy éve segítjük az Ukrajnából menekülőket. Mültecilere, mültecilere yardımcı oluyoruz. Ve e, onlara da yardımcı olmakta Maca insanları. E, yardım e, kuruluşları eee eee vasıtasıyla yüz. Eee yardım e, kuruluşu e, amacıyla getirdiği yardımları da bunlar e, teslim edecekler Türk dostlarımıza. Bu da e, Macan insanlarının gayretlerinin e, kaynaklarını e, el, ölçüsünde ölçü, e, destek sağlamak e, çabalarını göstermekte. Ve, e, medikal e, ekipmanlar e, getirdik ve de e, bir kilisenin e, e, tadilatı yenilenmesi konusunda ve Osmaniye Devlet Kültür Merkezi'nin yenilenmesi konusunu üstlendik. Diyebilirim ki Macar insanları bu sınavdan başarıyla geçtiklerini söyleyebilirim ve inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı ve Türk insanları da Macar insanların bu sevgisini ve acılarınızı paylaştığımızı sizler de yakından hissedebil hissedebilmişsinizdir ve bundan sonra da bizlere güvenebileceğinizi ifade etmek istiyorum ve tekrar bu yakın larını kaybedenlere baş diliyoruz. Ee, ya Gerçekten çok zor durumdalar ve ve e, bu bölgelerin bir an bir an evin inşa edilmesini diliyoruz ve temin ederiz ki e, güçlü liderlere ihtiyaç var, yöneticilere ihtiyaç var bu konulara çözüm konulmasında yeniden inşa edilmesi konusunda ve insanların e, tekrar evlerine kavuşabilmeleri için e, ve normal yaşamlarına dönebilmesi için Sayın Cumhurbaşkanı şu konulara değindi birkaç şeyi söylemek istiyorum fikrimi. Bizim için savaşın konusu biz kaçı, çok önemli. Zira komşu ülkeyiz Ukrayna ile ve doğrudan etkileniyoruz bu savaştan. ve Macar topluluğu yaşamakta, azınlık yaşamakta Ukrayna'da ve bu Putin'in e, agres e, saldırganlığını e, kınıyoruz ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Ee, bunu ilk andan itibaren söyledik, savunuyoruz ve bir an evvel ateşkes yapılmasını e, ve görüş barış görüşmelerinin başlamasını e, istiyoruz. E, e, sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki aracılık e, çalışmalarını, gayretlerini takdir ediyoruz. bu e, Tahıl nakli, nakli konusunda olsun, tahıl anlaşması konusunda olsun. Ve tarafların bir an evvel masaya oturmalarını e, arzu ediyoruz ki bir an evvel barış görüşmeleri başlasın ve adil bir e, barış e, e, şakavusun Ve bu ta, savaşın daha da artmasını hem Türkiye hem Macaristan Türkiye bu tehlikeyi yakından görüyoruz. Daha da artmasını istemiyoruz ve e, şiddetlenmesini. E, barışın yanındayız. Ee, Rusya'nın e, Ukrayna alanından birliklerini çekmesini ve sona ermesini, barışı ve anlaşmasının yapılmasını arzu ediyoruz. Ee, bu e, yasa dışı göçte Macaristan için Avrupa için de bir tehdit oluşturmakta ve Türkiye'nin bu, konu, bu, konuda e, ki rolünü ve ee, bu e, takdirle karşılıyoruz ve anahtar konumda e, teşekkür ederiz bu konuyu e, bu konuda yaptıklarınız için e, bu göçün durdurulması konusunda ve NATO'nun genişletilmesiyle ilgili olarak Macaristan e, kararlı olarak genişlemeden yanadır ve. E, Genişleme konusunda bu adımların atılmasını arz ediyoruz ve kararlı bir şekilde e, genişlemeyi destekliyoruz e, bu konuda bu e, görüşümüz bu şekildedir ve e, dün bu konuda Finlandiya'nın katılımını e, onayladım imza imzaladım yani Macaristan'da Finlandiya'nın katılımı. Ee, konusunda olumlu bir karar çıkmıştır ve gündemde e, İsveç'in katılımı konusu söz konusudur ve Macaristan Parlamentosu bu konuda da görüşmeler devam etmektedir. Ee, Enerji konusunda iş belirliliğinden bahsettik. Türkiye, Macaristan'a e, enerji güvenliği konusunda yardımcı olmaktadır. Türkiye, e, Macaristan'ın enerji güvenliği açısından vazgeçilmezdir. E, e, Türk akımına ihtiyacımız vardır. Çünkü Türkiye üzerinden gelmektedir büyük bir oranda. Ve bundan sonra da e, desteğiniz için teşekkür etmek istiyoruz. Güveniyoruz bu konudaki e, desteğinize. Biz e, deniz bağlantısı olmayan bir ülkeyiz, e, enerji açısından e, önemli bir e, bağımlılığımız söz konusu ve e, stratejik ortaklarımıza ve Türkiye'ye bu konuda güveniyoruz. E, demografi konusuyla ile ilgili e, bu konudaki zorluklar konusunda geleneksel aile değerlerinin güçlendirilmesi güçlendirilmesinin yanındayız. Demo, demografik zorluklar Macaristan'da, Türkiye'de de mevcuttur. Ya gençlere çocuk ailelerin çocuk üstlenme konusuna destek olmak gerekmektedir. bu konuyu arzu edenleri desteklemek gerekmektedir. Biz Macaristan'da elimizden gelen desteği veriyoruz. Türkiye'de de bunu vurgu yapılmakta ve desteklenmektedir. Ee, bunun için evet, evet. Do, aile dostu cumhurbaşkanları başkanlar ana katılmasını e, arzu ediyorum e, destek e, istirham ediyorum sayın cumhurbaşkanının ailenin güçlendirilmesi e, geleceğimizin teminatıdır. E, beraberlik beraberce e, sayın cumhurbaşkanı aralıkta Macar Türk e, kültürel kültür yılını başlatabileceğimize inanıyorum. E, zira 100. yılımızı kutlayacağız 18 Aralık 2023 e, yıl dönümünde diplomatik ilişkilerimizi kurmamızın e bu ziyaretin gelişti, gerçekleşebildiği için çok teşekkür ederim. Bu daveti ben depremden önce almıştım ve hem ikili ilişkiler hem de bizi ilgilendiren konularda görüşebildiğimiz için çok teşekkür ediyorum gündemde olan konularla ilgili ve temin ederim ki Sayın Cumhurbaşkanı bir sorun olduğunda Macar dostlarınıza güvenebilirsiniz. Burada bulunduğum için çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Thank you. Thank you. Evet şimdi iki soru alacağız. Önce Macaristan tarafından bir soru alalım. Ardından Türkiye tarafından bir soru alacağız. Evet Macaristan tarafından soruyu kim yöneltiyor? Buyur. Jó napot kívánok, Kucsa Brenáta vagyok m és én az ukrán-orosz háborúról szeretnék megkérdezni az elnököktől. Amióta kirobbant a konfliktus Magyarország Başladığından beri Macaristan her zaman barış istedi, barış ve ateşkes ilan edilmesini söylüyor. Türkiye pek çok defa arabuluculuk için teklifte bulundu. Siz nasıl görüyorsunuz? Bir an önce bu savaşı nasıl bitirebiliriz? Ne gibi adımlar atılması gerekiyor? Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Barış şüphesiz ki ülkelerin geleceğine yönelik en önemli dinamizm kaynağı savaş en büyük tehlike son seçimlerde Macaristan'da Sayın Orbán'ın sloganlarından bir tanesi biz savaşmayacağız olmuştu ben de bu seçimlerde aileyi savunuyorum, savaşmayacağız diyorum. Üç, göçle ilgili mücadeledeki hassasiyetimizi ortaya koyuyoruz. Çünkü 5 milyona yakın Türkiye'de malum göçmen var. Fakat bütün bunlara rağmen hassasiyetimizi koruyoruz. Ve... Ukrayna Rusya arasındaki maalesef bu arzu edilmeyen savaşta bizler her iki tarafla da münasebetlerimizi hassasiyetle sürdürdük, hala sürdürüyoruz. Gerek Sayın Putin'le, gerek Sayın ile bu görüşmeleri sürekli sürdürdük. Fakat son olarak Malum tahıl koridoru konusundaki verdiğimiz mücadelede bazı hassasiyetler dikkate alınmıyor. Örneğin Karadeniz tahıl koridorundan gelen tahılların yüzde 44'ü Avrupa'ya gidiyor. Bu tabi Sayın Putin'i rahatsız ediyor. Sayın Putin'in buradaki arzusu en az gelişmiş ülkeler, Afrika ülkelerine biz bunları gönderelim ki yüzde on dört oralara gidiyor, yüzde on dört de bize geliyor ve bilavedelim, ücretsiz ve benim de tabii Sayın Putin'e sizin bu teklifinize ben de aynen katılıyorum. Biz de bu tahılı una çevirmek suretiyle en az gelişmiş ülkelere gönderelim. Ki bunlar da nerede? Afrika ülkeleri. Afrika ülkelerine biz bu tahıl koridorundan gelenleri una çevirmek suretiyle veyahut buday halinde onun planlamasını ilgili bakanlığımız yapar ve bu şekilde gönderelim ve bu mutabakatımız devam ediyor ve böylece istiyoruz ki Ukrayna Rusya arasında bir an önce masada barışı getirelim ve masadaki bu barışla beraber savaşı sona erdirelim. Görüşmelerimiz yine devam ediyor. İstanbul sözleşmesi vardı. Onu ikinci defa tekrar açalım istiyoruz ve İstanbul Sözleşmesi ile de bu süreci devam ettirelim arzusundayız. Thank you. Evet Türkiye tarafı. E, TRT Haber Ümmühan Kılıç. E, benim sorum e, Macaristan Cumhurbaşkanı Sayın Novak'a olacak. E, Macaristan'la Türk Devletleri Teşkilatı içindeki çalışmalar, işbirliği her geçen gün artıyor. Hem bunu hem de Türkiye'nin Türk Devletleri Teşkilatı içindeki rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim. olsun seypern at ya akkor még az előző kérdéshez is kapcsolódnék, és utána már... szorulja, a de utanma őle. geçeceğim bu sorunuza evet barış barış olmalı BK son BK hedefimiz barış olsun barış olmalı bizim hedefimiz buna ulaşmak için ben nokta nokta toparladım

istemiyor. Erken, Onların erken, çocuklarını erken, da askerle erken, götürsünler. Erken, Şu anda şimdiki Bugün savaşmayan ülkelere yayılmasın, genişlemesin bu. bu. Savaş daha da büyümesin. Evet, elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım ki ugyan. bu savaş şiddetlenmesin. Üçüncüsü, soğutmak lazım. Bu gerginlik, şimdi havadaki gerginliği, ortamdaki gerginliği azaltmak lazım. Bir şekilde, bir şekilde durum, Yetenek, e, dördüncüsü diplomatik yollarla masaya iki tarafın masaya oturması ve anlaşması lazım. Barışa böyle adımlar atabiliriz. Son olarak da bir plan Reális, hazırlayıp adaletli bir barış nélkül, adaletli bir barış planı olmadan e, kesinlikle barışa ulaşamayacağız. Türk Devletler Teşkilatı ile ilgili bir soru gelen soru. Evet Macaristan gözlemci ülke olarak katılıyor var, şu anda Türk Devletler Teşkilatı'nda a, seve seve biz bir ofis açtık onlara yer açtık Budapest'te de bir temsilcilik var artık temsiliyeti var bu. Türk devletlerin teşkilatının ve dış politika olarak hedefimiz evet genişletelim ilişkilerimizi canlı tutalım ilişkilerimizi büyütelim bu nedenle de fevkalade önem taşıyor Macaristan'ın rolü ve Türk devletler teşkilatında olan pozisyonumuz. ओप oh. <laughs>